Son bir haftada çok sayıda toplu zehirlenme olayına tanıklık ettik ve bunların pek çoğu da genellikle et ve et ürünlerinde ortaya çıkıyor. Ancak sadece bunlar değil, toplu beslenilen yerlerde yine benzeri durumlar ortaya çıktı. Bütün bunların arka planda aslında hijyen yatıyor. Eğer yeterli hijyen yoksa, yeterli koruma yoksa ya da gıdalar uygun koşullarda saklanmıyorsa doğal olarak zehirlenme kaçınılmaz. Önlenebilir mi? Evet, önlenebilir. Nasıl önlenebilir? Bunları konuşacağız. Bunları konuşmak üzere uzman bir konuğumuz var. Elif Melek Avci Dursun. Kendisi uzman bir diyetisyen. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi yayınlar.
Ne var ne yok? Keyfiniz nasıl?
Gayet güzel fakat gıda zehirlenmeleri veya besinlerden kaynaklı bir sağlık sorunu gördüğümüzde üzülüyoruz maalesef.
Doğru.
Peki birkaç cümleyle kendinizi anlatın önce. Kimdir yani Elif Melek Dursun'un kişisel kariyeri?
Tabii ki. Efendim 30 yaşındayım, doktora öğrencisiyim. Ankara'da Başkent Üniversitesi'nde yapıyorum.
Nerede yapıyorsunuz doktorayı? Çok güzel.
Genellikle endokrinolojik hastalıklar üzerine çalışıyorum. Bununla
Uzmanlaşıyorsunuz, başka bir alana kayıyorsunuz uzman.
Evet, uzman diyetisyenim.
Evet.
Kadın ve doğum hastalıkları üzerine uzmanlığım aslında. Bu hastalıklarda beslenmeye yönelik. Sonrasında da son 5 yıldır tiroid hastalıkları üzerine beslenme yöntemleri ve müdahaleleri ne olmalı bunu araştırıyoruz. Aynı zamanda Ankara'da iş yerim ve burada çalışıyorum.
Ankara'dan mı geldiniz siz de?
Evet, bugün sizin için Ankara'dan geldim.
Evet.
Hoş, bu benim için çok alışılmadık bir durum değil. 2 yıldır
Mekik dokuyorsunuz.
İstanbul-Ankara arasında mekik dokuyoruz. Bununla birlikte kariyer planım arasında 35 yaşına kadar artık doçent olmak var diye umut ediyorum.
Aha, çok iyi. Harika. Peki şimdi bu toplu zehirlenmeler ve gıda zehirlenmelerinin son zamanlarda artmasını neye bağlıyorsunuz? Bu bir.
Hı hı.
İkincisi iş yerlerinde, yani toplu tüketim yapılan yerler, hastaneler, AVM'ler, fabrikalar ve benzeri yerlerde neden, nasıl önlenebilir? Yani önüne nasıl geçebilir zehirlenmelerin?
Ali Bey, öncelikle mutfak standartlarının belli koşulları var. Dolayısıyla bu kalite kontaminasyon koşulları sağlanmadığı takdirde maalesef bu bulaşlar ve zehirlenmeler sık sık yaşanıyor. Takdir edersiniz yazın tatillerde de biz bunu çok görüyoruz ama toplu yemek yenilen birçok yerde aslında bu haber boyutu taşımasa da yine günlük hayatta sıklıkla karşılaşılan bir durum.
Tabii.
Hastaneler, okullar, yurtlar, oteller bundan muzdarip olabiliyor, çeşitli iş yerleri de. Burada mutfak eğitimi aslında çok önemli. Biz mutfaklarda da çalışıyoruz. Toplu beslenme sistemlerinde diyetisyen olarak yer alıyoruz ve maalesef mutfak personelinin eğitimi biraz sürdürülebilir olmadığı takdirde doğru <laughs> hem zorlu hem de onlar tarafından uygulanmadığı takdirde maalesef birçok sorun karşımıza çıkıyor.
Zorlu bir eğitim, evet.
Misal mutfakta bir işlem yapan mutfak personelinin işte tırnaklarının kısa olması gerekiyor. Gıda kesme tahtalarının, bıçaklarının önemini Tabii ki.
Çok fazla takı takmaması gerekiyor, değil mi? Tabii.
Kıyafetlerinin özenle temiz olması gerekiyor. Bunların haricinde herhangi bir şekilde herhangi bir hastalığın olmaması gerekiyor.
Mutlaka boneyle çalışması gerekiyor gibi.
Tabii ki basit bir gripte bile mutfağa girilmemesi gerekiyor diyebiliriz. Çünkü bazı patojenler mesela kişinin burnunda bulunuyor, yemek yapan kişinin. O sırada diyelim hapşırdı. Her ne kadar böyle elini önüne gelse de o maalesef <laughs> o pütürcükler, o partiküller ister istemez yiyecekle temas ediyor.
Tabii. O saçılıyor, tabii.
Zaten hastaların da belirtileri hangi mikrop kaynaklı olduğunu artık hastanelerde çeşitli tetkiklerle saptanabiliyor. Yani kişinin salmonella olması, farklı bakteri türlerinin bir arada olması. Mesela salmonelladan hep bahsediyoruz. Niye?
Diyoruz ki bu genelde çapraz kontaminasyon kaynaklı olur.
Ne demek çapraz kontaminasyon?
Şöyle, siz örnek veriyorum bir yerdeki hastalık yapıcı patojenlerle dolu bir besini farklı bir besinle farklı şekillerde birleştirebiliyorsunuz.
Birleştirdiyseniz.
Veya kişi kendi eliyle bir kontaminasyon sağlayabiliyor. Yani kendisi bir hastalık taşıyıcısı olabiliyor temiz gıdaya bile.
Tabii. <laughs>
<laughs> Bunlar yine aynı şekilde soğuk zincirin bozulması da bir problem. Mutfak dediğimiz yer hayat gibi hep böyle dinamik, aynen yaşayan bir yer.
Yaşayan bir yer tabii.
Kontrolü kaybettiğinizde maalesef büyük sonuçlar doğurabilecek bir alan.
Peki yani küçük işletmelerde mi oluyor daha çok, büyük işletmelerde mi oluyor? Yoksa toplu yemek tüketimi için aşevleri açılıyor, oralarda mı oluyor? Nasıl bir yaklaşım sergilenmeli ki daha az olsun bu tür zehirlenmeler?
Tabii ki eğitim, yani bunların başında gıda mühendislerinin, diyetisyenlerin, mutfak ekibini depolamacısından satın almacısına kadar geçen o süreçte aktif yemeği yapan kişileri de eğiterek sağladığı bir süreç aslında bu.
Tabii.
Örneğin bir besinin yerden belli bir miktarda yükseklikte beklemesi, mesela kuru baklagillerin yerden 15 dakika, özür dilerim, yerden 15 santim yukarıda olması gerekiyor ve nem.
15 santim yukarıda. Neden? Çünkü tabandan nem alıyor.
Tabii ki nem oranının ortamın daha belli aralıklarda olması, günlük kontrol edilmesi gerekiyor. Mutfak maalesef hatayı affetmiyor. <laughs>
Peki çiğ gıdalarla pişmiş gıdaların aynı yerde bulunması da kontaminasyon sebebi diyorsunuz herhalde.
Kesinlikle öyle. Özellikle son yıllarda sosyal medyada da çok popüler olan bir konu var biliyorsunuz. Eti ne kadar az pişirirsek o kadar, bir dönem değil mi yarışlar vardı böyle <chuckles> az pişmiş et yarışları.
Ya, ya. Evet.
Maalesef etin içerisinde hani pembe bir kısmın kalmaması gerekiyor pişirirken ve termometreyle de ölçüldüğünde o özel gıda termometrelerinde etin iç sıcaklığının 75 dereceleri bulması gerekiyor. Dolayısıyla kısa süreli pişirme o bakterilerin daha fazla yayılmasına sebep olabilir veya ölmemesine sebep olabilir. Bununla birlikte pişmiş ve çiğ gıdalar aynı buzdolabında, aynı yerde yer aldığında veya aynı tabakta yer aldığında yine tabii ki birçok patojene maruz kalıyoruz.
Evet. Bir de tabii çiğ yapılan yiyecekler var. İşte mesela çiğ yumurtadan mayonez yapılıyor ve benzeri ürünler yapılıyor.
Hı hı.
Keza peynir ve peynir ürünlerinden, süt ve süt ürünlerinden de yine çiğ gıdalar işte yapılabiliyor. Bunları mesela korumak için ne yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz? Nasıl korunabiliriz?
Belli aşamaları var. Bu süreçler içerisinde mesela ısıl işleme tabi tutulabilirler veya bir işlem gördükten sonra bekleme süreleri, bekleme sıcaklıkları ayarlanabilir. Aslında burada gıda tertemiz elimize ulaştığında Temiz bir şekilde tüketimi sağlayabilirsek problem yok. Ama biz o gıdayı işlediğimizde, sakladığımızda veya dondurduğumuzda araya yanlış bir bileşen giriyorsa veya yanlış bir uygulama yapılıyorsa gıdayı biz burada kirletmiş oluyoruz. Dolayısıyla buradaki gıda hijyeni ve gıda güvenliğini tehlikeye atan birçok etmeni ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi yapmış olduğumuz işlemler esnasında ortamın temiz olmaması olabilir, yapan kişinin hijyenik olmaması olabilir veya kullanılan malzemelerden kaynaklı çeşitli problemler karşımıza çıkabilir. Yine en çok mesela evet tavuk, salmonella, yumurta bunlar karşımıza çıkarken salatalardan veya sudan da bazı kişiler problem yaşayabiliyor. Su kaynaklarının da yine temiz olmasına ve kullanırken onların da herhangi bir bulaşa sebep olmamasına dikkat etmemiz gerekli.
Şimdi toplu tüketim yapılan yerlerde, fabrikalarda yönetmelikler ne diyor? Örneğin kaç kişinin yemek yediği bir yerde mutlak surette bir diyetisyene, bir gıda mühendisine ihtiyaç vardır? Oluyor mu, olmuyor mu? Yani bu düzenlemelere uyuluyor mu size göre, yoksa o konuda bir başıboşluk var mı?
Şöyle, mutfaktaki rutin kontrolleri sağlamak gıda mühendisi ile diyetisyenin bir arada yürüttüğü bir süreç. Toplu beslenme sistemlerinin olduğu yerde zaten kişi sayısına bakılmaksızın birlikte çalışmaları her zaman desteklenmeli ve önerilmeli bu durumda. Çünkü diyetisyen sadece kalori hesabı yapmıyor. Ortamın hijyeniyle ilgili de çeşitli durumlara bakıyor.
Tabii.
Mesela ben birebir de gördüğüm, şahit olduğum staj esnasında bir durum, kasadan alınan o yeni gelmiş, yeni toplanmış yeşilliklerin hiç daha yıkanmadan, süzülmeden, ayıklanmadan doğrudan doğranarak küvetlere aktarılıp oradan sudan geçirilip süzüldüğünü
Ya, ya. Oysa önce bir ön yıkamanın yapılması lazım.
görmüştüm. Evet, maalesef bizim ülkemizde bir takım şeyler birebir kontrolle ilerliyor. Hani ben bunun eğitimini aldım, öğrendim, bunu düzgün yapmalıyım, tek başımayken de işimi güzel yapmalıyım kültürü çok fazla yok çoğu meslekte. Ama mutfak bunu maalesef affetmiyor. Farklı sağlık sorunlarıyla karşımıza çıkıyor. Şöyle de bir şey var. Evet, gıdalardan çeşitli numuneler alınıyor örneğin. Bu numuneler bir süre içerisinde bekletiliyor. Fakat numunelerde yer alan işte bu patojenlerin hangi aşamada problem yarattığını çok bilemeyebiliyoruz. Dolayısıyla aldığımız eğitimler doğrultusunda mutfak prosesini iyi yönetmekte fayda var.
Evet. Peki bir de biraz sağlıklı beslenmeden bahsedelim. Hani zehirlenmeyi tamam anladık, onu baş edebilecek noktadayız. Yani azami bir özen gösterilmesi halinde. Sağlıklı beslenebilmek mevsimlere göre, dönemlere göre değişiyor mu? Örneğin yazın nasıl beslenmeliyiz, kışın nasıl beslenmeliyiz, işte Ramazan ayında nasıl beslenmeliyiz gibi şöyle bir 3-4 dakika vaktimiz var.
Genel beslenme konusunda bizi bilgilendirirseniz.
Evet, her mevsim çok güzel. Ülkemizde de 4 mevsim yaşanıyor ve gıda kaynakları konusunda da oldukça zengin bir coğrafyaya sahibiz. Hem yazın hem kışın tüketilebilecek birçok gıdaya sahibiz. Aynı zamanda son yıllarda da birçok gıdayı ithal ederek ülkemizde de yetiştirebiliyoruz. Dolayısıyla Ramazan'a özel beslenme kurallarını, koşullarını çok defa tekrarladık ama önümüz yaz, biraz daha kişiler kilolarını kontrol altına almak istiyorlar ve malum şimdi yolda gelirken kar yağıyordu.
Tabii.
Burası daha sıcak, Ankara daha soğuk derken bir anda havalar ısınıyor ve insanlar üstündeki ceketleri veya paltoları çıkarıp ince kıyafetlere geçtiklerinde "Aa, ben bu kadar kilolu muymuşum, bu kadar kilo mu almışım" diyorlar. Yazın en favori gıdalar tabii ki mevsim sebze yeşillikleriyle meyveler.
Tabii.
Kışın olduğu kadar böyle ağır yemekleri yazın tercih etmiyoruz. Ama tabii kızartmalar burada karşımıza çıkıyor. Genel kültürümüzde ne var, beslenme kültürümüzde? Hep böyle bir şeyleri yağın içinde yapalım, salçayı kavuralım, bu şekilde yapalım.
Aynen.
Aslında mutfak alışkanlıklarımızı bir nebze olsun değiştirebilsek ülkemizdeki obezite oranlarını bir miktar düşürebiliriz. Zira şu an
Yani kızartmadan vazgeçip haşlamaya mı dönelim? Ne yapmamız gerekiyor?
İlla haşlamak zorunda da değiliz aslında Ali Bey. Fırına atabiliriz bunları veya yağsız tavada soteler yapabiliriz.
Ha, tabii.
Bu şekilde de güzel sonuçlar alabiliriz. Çünkü ülkemizde artık obezite...
Yağ çok tavsiye etmiyorsunuz, öyle mi? Yağ.
Şöyle, hayvansal yağları tavsiye etmiyorum. Bunun sebebi de aslında şu.
Bitkisel yağlar için bir şeyiniz var mı, itirazınız?
Bitkisel yağlar olarak da zeytinyağını her zaman baş köşede tutuyoruz ama bu da sağlıklı diyerek sınırsız bir tüketim, evet, sağlıklı.
Böyle kaşık kaşık yenmez, değil mi?
Keşke kaşık kaşık olsa.
Tabii.
Çay bardağıyla <laughs> yemekleri yapıyorlar zeytinyağında.
Evet. Öyle diyenler var mesela. Ben her gün işte yarım çay bardağı, çay kaşığı ya da işte çay bardağıyla şey içiyorum, zeytinyağı.
Hı hı.
Ben bunun çok anlamsız olduğunu düşünüyorum şahsen.
Tabii her şeyde olduğu gibi beslenmede de denge önemli. Bir şey sağlıklı diye bir besin, onu sonsuz tüketme hakkına sahip değiliz.
Tabii.
Aslında burada beslenme bilgimiz de çok yetersiz. Çünkü ülkede yetişkinlerin %35'i neredeyse obez seviyesinde bir kiloya sahip ve bu obezitenin de bağlantılı olduğu en ciddi hastalıklardan bir tanesi kalp ve damar hastalıkları, diğeri kanser, diğeri tip 2 diyabet.
Tabii.
Dolayısıyla ben nasıl bu hastalıklardan birine yakalandım sorusu o günün sorusu değil.
Tabii.
Geçmiş 10-15 yıla bakmamız gerekiyor.
Yılların. Bravo.
Ben şimdi bizden daha önceki nesli daha şanslı buluyorum. Bizden sonraki nesli daha şanssız buluyorum. Kendimizi de şanssız buluyorum. Çünkü çevre çok kirlendi. Bununla beraber temiz topraklara, temiz suya erişim azaldı. Her ne kadar organik besleniyoruz, iyi tercihler yapıyoruz desek de bazı şeyler artık kaçınılmaz. Bu kadar kısır döngülerin içerisinde en iyi tercihleri yapabilmek için doğru beslenmeli, beden ağırlığını kontrol altına almalı ve iyi bir şekilde yaş almalıyız. Artık yaşlanmak yok, yaş almak var, o da sağlıkla.
Evet. Çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen.